Yüzey. Ee, daha sonra mekanik kısma geçtik. Şunların hepsini biz tasarladık. Tamamen SolidWorks Solid oradan. Belki ileride bir araya geliriz, e, sunumlar yaparız, gökyüzünü anlatırız, tartışırız, konuşuruz.
Bak, tam ortadaki parlak yıldıza benzeyen şey. Evet. Bir buçuk yıl önce bu işe başladık. Ee, ve kendi teleskoplarımızı yapmak e, için yola çıktık. Ve bugün bunu bitirdik ve o zaman bir amacımız vardı. Teleskopları bitireceğiz. Samsun'da sahile götüreceğiz teleskopları ve halka ücretsiz gözlem yaptıracağız ve bizim gördüklerimizi bütün halk görsün istedik ve bugün bunu yapıyoruz. İnsanlar teleskoba bakıyorlar. Teleskopla e, şu an için ayı gösteriyoruz ama tabii daha başka şeyleri de görmek mümkün. Amacımıza ulaştık, hedefimize ulaştık. Yeni hedefler, yeni amaçlar buldukça bunlara devam edeceğiz. Ee, arkadaşlarımla birlikte Samsun Amatör Astronomi Topluluğu, yani SAAT olarak bir grup kurduk.
Bu saat teleskobu, e, gündelik yaşantımızda kullandığımız malzemeleri kullanarak bu teleskopu ürettik. E, üretirken de öncelikle bilgisayarda tasarladık. Tasarladıktan sonra da e, gerekli olan malzemeleri kullandık. Şurada teleskopun aynası var. Teleskobu yapmaya başladığımızda önce aynasını yaptık. Aynasını yaparken camı yontarak e, kaba aşındırma ve ince aşındırma aşamalarından geçerek e, uygun, ideal e, derinliğe ulaştık. Ardından bunu kapladık. Kapladıktan sonra bunun mekanik kısımlarına geçtik. Öncelikle bir tüpe ihtiyacımız vardı. E, bu tüpü de nereden kullandık? Bu bir atık su tüpü, atık su borusu. Bu tüpü kullanarak özelliğe ulaşmış olduk. Şurada gördükleriniz profiller. Bunlar e, alüminyum profiller. Samsun sanayisinde çok kolay bulunabilen şeyler. Ve buradaki diğer parçaların hepsi ise bilgisayarda çizdiğimiz ve evimizde üç boyutlu yazıcıdan e, baskısını aldığımız malzemeler. Bu malzemeleri bir araya getirdiğimizde de güzel bir teleskop e, üretmiş olduk. Ürettiğimiz bu teleskobu tamamen gönüllü bir şekilde, ücretsiz şekilde halkla paylaşıyoruz. İnsanlara, insanları gökyüzüyle buluşturuyoruz.
Bunun arkasına P yazacağım. P görünce hemen
Excel'de var.
Bu ayna daha önce Özgür hocamızın kendisinin yaptığı ve kaplanmış ve kullanılmış teleskop olmuş bir ayna.